İktidara yakınlığıyla bilinen Asal Araştırma Şirketi son yaptığı seçim anketinin sonuçlarını açıkladı. on bir on dört Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında yirmi sekiz ilde örnekleme yöntemiyle yapılan araştırmaya on sekiz yaş üstü bin yedi yüz on iki kişi katıldı. Bilgisayar destekli telefon anketi yöntemiyle gerçekleştirilen ankette yüzde doksan beş güven düzeyinde artı eksi yüzde iki hata payı verildi. Ankette bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz? Açık uçlu sorusu yöneltildi. Ankete göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk bir virgül iki oranıyla ilk sırada yer aldı. Diğer adayların oy oranı ise şu şekilde açıklandı. Ekrem İmamoğlu yüzde on virgül yedi, Mansur Yavaş yüzde on virgül bir, Selahattin Demirtaş yüzde dokuz virgül altı, Meral Akşener yüzde yedi virgül üç, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde beş virgül yedi, Devlet Bahçeli yüzde üç virgül beş, Abdullah Gül yüzde iki, Muharrem İnce yüzde bir virgül dört, Ahmet Davutoğlu yüzde sıfır virgül yedi. Genel olarak grafiğe bakacak olursak Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk bir virgül iki, Ekrem İmamoğlu yüzde on virgül yedi, Mansur Yavaş yüzde on virgül bir, Selahattin Demirtaş yüzde dokuz virgül altı, Meral Akşener yüzde yedi virgül üç, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde beş virgül yedi, Devlet Bahçeli yüzde üç virgül beş, Ali Babacan yüzde iki virgül üç, Abdullah Gül yüzde iki, Muharrem İnce yüzde bir virgül dört, Ahmet Davutoğlu yüzde sıfır virgül yedi, diğerleri yüzde altı. Kararsızlar ise yüzde dört virgül dokuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.